Dur dur bekle. Başakşehir'deyim bu. Başakşehir burada kar oluyor ya sürekli. O şu an şeyi zannediyor. Çocuk olduğu için ben ona atmayacağım falan zannediyor. <laughs> Oğlum bu kadar saklanarak oynayamazsın. Saçmalama ya. Kendine gel. Oğlum o var ya, kafana gelse var ya. Bak attığı şeye bak kafa yiyeceğim ya bak. Sana bir şey diyeyim mi Hamza bak ben senin yaşındayken bak başlıyorum şimdi zırvalıklara bekle. Ben senin yaşındayken var ya yemin ediyorum bir kar topu atıyordum. Bak bir mahallenin en iyi kar topu yapan ve en iyi fırlatan bebesi bendim. Tabi sen de hala bana şunu atıyor ya şunu. Şöyle bir şey yapıyor bunu atıyor. Deli ya. Ulan her zaman mı yağıyor? Yapsana şöyle. Güzel bir tane bak şimdi abi nasıl yapacak? Dur. Bak şimdi. Yüz yuvarlak yapacağım. Dur. İşte beni var ya beni çok beni şu anda çok kızdırdın. Bak şimdi uğraşacağım işte. Bitti. Bak şimdi bak. Gerçek bir kar topu nasıl yapılır hepinize öğreteceğim. Hepinize. En iyi kar topu atan bebe dedim. karatan değil. Bak şimdi. Of biz bunun içine bir de var ya taş koyuyorduk. Aha nerede o eski kar topu savaşları be? Ha? Tam yuvarlak değil ama senin kafana oturur. Öyle bir şey mi var? Oğlum her zaman hazırlıklı olman gerek. Bu arada bir şey diyeceğim ben bayağı şu bina kadar... Yok o şov oldu Ulan ben buradayım sen oraya atıyorsun ya. Yani hayır kıyamadığından mı diyeceğim? Hayır öyle bir şey de yok. Ben bayağı da sana kıyıyorum <laughs> Gençler 5 dakikaya kapatacağım dondum. Bak kafanı görüyoruz mesela. Kafanı sakla. Kafanı sakla azıcık stratejik oyna ya. Sen oğlum nasıl çocuksun lan sen? Ben ben seni şimdi bak gerçekten kardeşim olmasaydım ben seni kara boğmuştum şu an ya kara boğmuştum ya. Bak attığı yere bak bak. Oğlum sen abi çıldıracağım ya. Ulan bak bir de canlı yayın yapıyorum bir yandan. Şu an benim 3 tane yemem lazım kafama. En az. En az 3 tane yemem lazım. Bak sen ne zaman sen ne zaman atacaksın onları bana biliyor musun? Sen böyle bir tane kafana sağlam yiyeceksin. Abi ne yapıyorsun ya diyeceksin işin ciddiyetinin farkına var. Diye. Oğlum kartopu savaşı bir gerçek bir şeydir anladın mı? Bu bir oyun değildir. Bunun bir farkına varın. Bu ciddi bir şeydir yani. Güzel kart. Bak nereye atıyor? Kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım moruk. Nereye attığına bakar mısın ya? Abi bu nasıl çocuk ya? Hamza. Neyi değiştirdin? Tamam gel. Al bunu da sana. Bunu da sana. Armağan ediyorum. Kartop böyle yapılır. Al hayır hayır atmayacağım gel. Al. Ben eldivensiz de yaparım. Al bunu. Aha. Nerede o eski çocuklar be? Abi sen şöyle bir elini Ah çorap giydi bak. O da harbi buz gibi olmuş abicim ya. Vallahi boş yere hakkını yedim. Al bunu da cebine koy. Buz gibi oldu. Tamam al tak tak hadi tak. Al bunu da. Ben ondan daha iyi kartofi yapmamam gerek. Gel buraya. Gel buraya. Samsun kaldı ya. Şöyle. Tamam tak eline. Oo var ya bir de çıplak elle. Abim var ya bir kar topu yapar. Bak yemin ediyorum yüz yuvarlak. Biraz uğraşmam lazım sadece. Ha. Oğlum dondum lan hadi lan. <gülüyor> <gülüyor> Aslında var ya bütün memleket bir araya gelsek böyle bir kar topu savaşı falan yapsak. Bütün <laughs> memleket. E, nerede buluşacağız? Meydanlarda. Bunu bir çağrı gibi algılamayın arkadaşlar. Sonra boş yere bizim başımızı yakmayın. Abicim bir eldiveni giymek bu kadar zor olamaz. Hadi. lan Ulan hadi. vallahi dondum lan. Çok zor bir şey. Of. Atma onu çocuğa aman. Dur dur atacağım şimdi. Dur neler atıyorum <laughs> kafasına oldu. Bak gitti. Sana ters takıyorsun şu an farkında mısın? İçsin hiç de sorun değil. Hiç sorun değil. <laughs> yani sorun olup olmaması değil ama ters takıyorsun. Ha. Bak elim dağıtır bak. Çorap geçiriyor bu su. Efendim. Kanka yani fotoğraf çektirelim de saat on iki buçuk. Gelin bak, çektirelim. Şimdi daha iyi. Ama kartop savaşına dahil olursunuz yani canlı şu an açık. Niye? Canlı bitmez ama ben devam. Evet. Ha? Atarım oğlum vallahi acımam bak. Sakın öyle şey falan zannetme yani. Oğlum fotoğraf çekilmeye geldik bak bize kar topu atıyor falan öyle. Sakın duygusal bakmayın yani. Gerçekten atarım kafana falan yersin direkt atarım yani. Bak abi ben sana demiştim. Ciddi bir şey bu. Ama onlar anlamıyor. Abicim tamam gitmen lazım. Anne, anne nasıl korktun var ya. Anne korktun anne. şu bir şey Bir şekilde yayına dahil oldun sana helal olsun be. Vallahi. olacak be ya. <laughs> için şey, geldik. Şey, ama oynamaz. Kartopu öyle oynanmaz. Anne, bak kafam açık kafamı falan. <laughs> Az önce neden bahsediyordu şimdi diyor kafam atma. <gülüyor> <gülüyor> Anne öyle de atmazsın oğlum i̇ncikmemek diye ya. Için, Abi incitmemek <laughs> için diye bir şey var ya. <laughs> Anne dur dikkat et kayma. Dur. <laughs> bak böyle atarsın anladın mı? O kartopu öyle atılmaz. <laughs> bak böyle atarsın. Allah dondu. Atıyorum diye haber de vermezsin anne. Atarsın sabit. Eyvah. Ne güzel attı lan. Tam kafama geliyordu valla. <laughs> Bak senin attı. <laughs> o oh, anne elin arabasına sen ne biçim kar atıyorsun? <laughs> anne sen ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> anne yok vallahi ben düşürüm. <laughs> Hamza Abicim vallahi elim Gözüyor çok dondu. Ben Ben size. ben de o eski çocuklardan değilim yani. Bir tane yap al ama eve götürelim. Hadi, hadi. Ben buradan arabalara fırlatırım al. Size hadi, bir hikaye mi anlatacağım? Kim yapmış? Ne Neyi? <gülüyor> <gülüyor> o mu güzel olmuş anne? <laughs> Aa ah, biz eskiden var ya biri, oh. Hamza, bir, hadi, hadi, bir hadi. Hadi, Hamza hadi <laughs> abi, hadi, abi, dur, dur, hadi. hadi hadi çok Bir kardan adam yok. Hadi Hamza hadi. Abi götürüyorum. Aa dur dur fotoğraf çekeyim. Abicim gel gel. Çek fotoğraf. Gel gittin mi onlar? Hadi abi. Ha Uf. Tamam ya. Her ele evet, çıkıyorsun evet. fotoğraf çektiğinde. Gel. Ben seni göstermeyeceğim yayına gel. Küçükken bir keresinde biz böyle bayağı işte kartop falan atıyoruz otobüslere, arabalara falan ama atmayan yoktur yani çocuklar. Çok kestiremiyoruz yani öyle kaza olur falan. Evet. Bir saniye. Oha yok öyle arabanın üstündeki hepsini Her neyse. Sonra bir gün hadi, hadi, geç, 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 geç. Biz otobüs camı açıkmış. Benim arkadaşım vardı Kerem diye. O da bayağı böyle güçlü, sağlam bir çocuktu. Yaptığı kar bir fırlatıyor. Otobüs camından içeriye. Adam da sigara içiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Suratına öyle güçlü vurmuş ki adam yemin ediyorum ya böyle bir yokuş yukarı bir yerdeydik biz, yokuşun aşağısındaydık. Yani yokuşun yukarısının daha ilerisine kadar falan bizi kovalamıştık. Aha! Nerede o eski kartopu savaşları? Hamza da iki vur... Bu... Vallahi annem senden daha güzel attı. Hamza <laughs> ben... <laughs> arkadan hiç çıkmadı. ya. Ben burada yanımda gördüm. Hadi. Ortadan içeri ama bir şey ben, ben bunu ben bunu ben bunu atsam böyle çok içimde kalırdı. Ev kirlendi bu arada. Kirlenmez. Hadi. Bak şimdi bunu da balkondan dışarı atacağım. Ah. Mesele ah, nedir? Ay ben korkuyor. Ben gel ne için kızdı sana söyle hadi. Şimdi gerçek hay, hay, bir. Hayır, hay, hayır hayır ben iyiyim. Hayır hayır hayır. Tekse al abicim hasta olur bak o Hiçbir bir şey canında ne var? Günlük işlerle ilgili Evet. Evet babam bana atmıştı. <laughs> Ama o şu an durumun farkında değil. Yok <laughs> dışarı, Yo, dışarı çıkmak değil baba ben boş bulundum şu an. Sen gerçi boş bulundun. Vallahi atarım bu arada. At da rahatla at da rahatla. <laughs> Yok, Allah öyle Allah dediğin Allah. için atamayacağım. Ben ah. atayım. Dur şu ayağını. Hayır sen de atma. Ayağını göstereyim. Ayağını çıkar atıyor. Hadi. Ah. Şer atıyor. O zaman ben atayım ver. Ver ben, ben açayım. Cem aç. Tamam aç camı. Aç. Aç nasıl açılıyor? Açılıyor. Orayı da aç. Bak şimdi sana gerçek bir... Tamam açtım ya şöyle iyi tamam, tamam. yer. Bak şimdi Tamam ver. Bak nasıl atılır biliyor musun? Önce eline göre yaparsın kar topunu. İyi yaşa. <laughs> Önce eline göre yaparsın. Ben bunu çok uzağa fırlatırım. <gülüyor> <gülüyor> Nereye atayım? <laughs> Gel şuraya şuradan atayım. Abicim bak ben bu aradan bunu fırlatamam. Alanım çok dar. Anne bu nasıl çilirdi? Dur dur hayır hayır tamam bırak. Atacağım. Hayır atma atma. Güzel. Bak bir şey değil mi? Demek ki o... Bize bağır... Dur, tamam. Demek ki burada olsaydım var ya kafana oturturdum onu. Herkesin de kafasına oturtuyorum. <laughs> Araba yok ki arabaya sallayamam. Anne kırdın. Anne helal olsun. Anne açma kapat anne. Kırdın. Vallahi kırdın. Şurayı kırdım. Sonra gel yaparlar Anne yok istemiyorum an. <laughs> Arkadaşlar yani ben bir belayım. Kar topunda karşınıza değil yanınıza almak isteyeceğiniz o insanım. Anladınız mı beni? Sakın benimle kapışmayın. Bu yayınım da <laughs> karın yağdı her yerdeki rakiplerime gelsin. <laughs> of dondum bu arada ya. Şaka maka. Abi mı? Daha... Teşekkürler arkadaşlar. Acayip özlemişim karı. Bizim odada <laughs> Ne Aynen ay, ben iyiyim, çok iyiyim. Çok soğuk geldi ama bir anda. <laughs>